Fenerbahçe'de yılın ayrılığı gerçekleşecek. 30 milyon euroluk yıldız transfer teklifini kabul etti. Ali Koç okey derse ilk uçakla gidiyor. Fenerbahçe'de yılın ayrılığı gerçekleşecek. Sarı lacivertli takımın piyasa değeri 30 milyon euro olarak gösterilen yıldız futbolcusu, kendisini isteyen dev kulüple anlaşmaya vardı. Başkan Ali Koç'un onay vermesiyle yıldız futbolcu ilk uçağa binerek takımdan ayrılacak. İtalyan spor muhabiri Fabrizio Romano'nun haberine göre Brighton, Hove Albion FC, Ferdi Kadıoğlu ile kişisel şartlarda anlaşmaya vardı. Ferdi Kadıoğlu, Brighton ile anlaştı. Ferdi'nin de İngiltere Premier Lig'de oynamak istediği, iki kulübün transfer bedeli üzerinde anlaşmak için görüşmeler yaptığı belirtildi. Ferdi sağlık kontrolü için kulüplerin anlaşmasını bekliyor, Fenerbahçe teklifin artırılmasını istedi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe, bonuslarla beraber 35 milyon euro olan teklifte 2 milyon euro olan bonus hariç olmak üzere bedelin artırılmasını talep etti. Ali Koç yönetimi İngiliz ekibiyle anlaşırsa Ferdi Kadıoğlu ilk uçakla gidiyor, Ferdi Kadıoğlu tarihe geçecek. 24 yaşındaki futbolcu 21,5 milyon euroya Fenerbahçe'den Lazio'ya transfer olan Vedat Muriqi'yi geride bırakarak Fenerbahçe tarihinin en yüksek bonservis bedeliyle satılan futbolcusu olacak. Ferdi, 30 milyon euroya Galatasaray'dan Bayern Münih'e transfer olan Sacha Boey'i de geride bırakarak Süper Lig'in en yüksek bonservis bedeliyle satılan futbolcusu konumuna gelecek. Öte yandan Ferdi, Fenerbahçe'nin son antrenmanına da çıktı. Sarı lacivertli kulübün sosyal medya hesabı Veten Ferdi'nin Göztepe maçı hazırlıklarında yer aldığı ve bireysel çalıştığı görüldü.